Merhaba. Amazon firmasına e-fatura kesme adımlarını nasıl gerçekleştirdiğini birfatura.com üzerinden bir örnekle sizlere anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere Amazon'un e-fatura yapısının bazı özel alanları var. Bunu tüm kendisine e-fatura kesen firmalardan talep etmekte. Örneğin sipariş numarası, PO numarası, tedarikçi kodu, ünvan, adres bilgilerinin nerede nasıl olacağıyla gibi böyle özel alanlardan oluşan bir yapısı var. Biz de kendi tarafımızda XML şablonlarının içerisinde onların istediği şekilde yapıyı oluşturduk. Bunun oluşabilmesi için de birkaç adımın gerçekleşmesi lazım. Öncelikle her zaman olduğu gibi birfatura.com'da yeni fatura kesileceği zaman satışlar faturalar sayfasına gelip yeni fatura ekle penceremizi açıyoruz. Eğer Amazon carisine daha önce fatura kesilmediyse bir kerelik cari kartını sisteme tanımlamamız lazım. Buradaki örnekte de daha önce hiç Amazon'a fatura kesilmediği için öncelikle açılan fatura ekle düzenle penceresinde müşteri ekle butonuna tıklıyorum. Amazon'un sizlerle paylaşmış olduğu cari kart bilgilerini buraya girmemiz gerekiyor. Özellikle üzerine durdukları şey vergi dairesinin işte Zincirlikuyu olması, vergi numarasının doğru bir şekilde yazılması gibi. Ben iletildiği şekilde oluşturuyorum. Kısmı İstanbul. Müşteri türünü firma seçiyoruz. Vergi numarası ve vergi dairesi alanı dolduruyorum. Vergi dairesi Zincirlikuyu olacak. Tek yapmamız gereken bunlar. Daha fazla alanı doldurmamıza gerek yok. Sistem zaten bu vergi numarası alanını görüp artık Amazon'a özel bir fatura oluşturulduğunu bilecektir. Bunu mutlaka kaydetmemiz lazım bir kerelik. Hatta cari olarak kaydeti işaretlerseniz aynı cari üzerindeki hareketleri de sistem ayrıca takip eder. Kaydet diyorum. Amazon'a ait cariyi kaydetmiş bulunuyoruz. Cariyi kaydettikten sonra bir kerelik sisteme bunu tanımlatıp çekmem lazım veri tabanından. Gördüğünüz gibi birkaç karakteri sildim. Tekrardan çağırıyorum. Bu işlemi yaptığınız anda bakın dikkat ettiyseniz şöyle 4 tane özel alan açılır. Sizin PO tarihiniz, bunlar zorunlu alan, PO numarası, senaryonun ne olduğu, müşteri numarasının ne olduğu. Standart sizden özel bir durum eğer istenmezse senaryo, ticari fatura ve müşteri özel numarasında 210 olmasını isterler. Bazı özel istisnai durumlar oluyor. Zaten öyle bir durum olduğunda size mutlaka yazılı olarak iletiyorlar. İşte müşteri numarası 220 olsun, senaryo işte temel olsun gibi durumlar olabilir. Ama standartta bu şekilde kesiliyor. Tarih giriyoruz, numarasını yazıyoruz. PO numarası ve tarihi yazdım.
Alıcı stok kodu kısmına geliyorum. Bazı kesilecek faturalarda dediğim gibi yine Amazon'la zaten iletişim halinde oluyorsunuz böyle durumlarda. Faturada alıcı stok kodunun gözükmesini istediği durumlar olur. O zaman mutlaka bu alanları doldurmanızı rica edeceğim. Çünkü bunu eğer boş bırakırsanız faturada bu alan çıkmaz. XML'de de iletilmez. Eğer zorunlu olarak istenmiyorsa boş bırakabilirsiniz. Ürün bilgileri sistemde daha önce eğer faturası kesildiyse siz ürün ismini buraya yazdığınızda direkt gelecektir. Ama daha önce hiç kayıtlı olmayan bir ürün için fatura kesiliyorsa bir kerelik sisteme bunu kaydediyoruz. Biz deneme ürün diye bir şey oluşturalım. Stok kodu KDV 8 olsun. Diğer alanlar zorunlu alanlar olmadığı için boş bırakıyorum. Veri tabanına kaydetmiş olduğum ürünü çağırmak için tekrardan ürün isminin bir kısmını yazdım. Enter tuşuna tıkladığımda ürünü getirdi. Fiyat bilgisini yazıyorum. 12 olsun. Boşluğa tıkladığınızda rakamsal olarak hesaplayacaktır. Eğer para birimi değişikliği yapılacaksa buradan para birimi değişikliği yapılabilir. Son kontrollerimi yaptıktan sonra kaydediyorum. Gördüğünüz gibi faturayı kaydetti. Taslak olarak oluşturuldu. Ben her zaman bu şekilde manuel oluşturan faturalarda son bir kontrolün taslak üzerinden yapılmasını tavsiye ederim. Çünkü yazarken belki hatalı işlem yapılabilir. Yani hemen faturayı resmi kesip yollamayalım. Çünkü bu e-fatura biliyorsunuz. İptal süreçleri, reddetme süreçleri daha uzun oluyor. Fatura taslağını görüntüleye tıkladığınızda faturayı kesmeden önce nasıl bir şey keseceğini size gösteriyor. Son kontrolleri yaptım. Eğer ekleyeceğim varsa, diyelim ki son anda fark ettiğimiz bir durum oldu. Tekrar faturayı düzenle butonuna tıklayıp gerekiyorsa yeni satır ekle deyip yeni ürün bilgileri ekleyebilirim. Veya diyelim ki tutarda bir değişiklik yapmak istiyorum. Buradan 13 deyip kaydediyorum. Bu şekilde faturayı kaydedebilirsiniz. Ya da KDV'nin 0 olması gerekiyordur örneğin. KDV'yi değiştirebilirsiniz. Kaydettiğimde son yaptığım değişikliğe göre faturamızı oluşturacaktır. Tekrar taslaktan kontrol ettim. Bunu her adımda yapıp yapmamak tamamen size kalmış. Ya bu tamamen son bir kontrol gibi düşünelim. Eğer her şey normalse kesilmesi gerekiyorsa satırın sağ tarafında bulunan e-fatura kes butonuna tıklayarak faturayı resmileştirebiliriz. Veya birden fazla Amazon faturası oluşturduysak tek tek fatura kesmektense burada ne kadar kesilecek fatura varsa hepsini işaretleyip yukarıda seçili olanları e-fatura yap diyerek, eğer fatura tarihi de bugünün tarihi olacaksa hiçbir değişiklik yapmadan devam et diyerek faturayı resmileştiriyorum. Görüldüğü gibi faturayı topluca kesmiş bulunduk. Fatura kesildikten sonra faturayı aç butonuna tıklıyorum. Bu da faturanın resmileşmiş PDF halidir. Zaten kesildikten sonra da Amazon tarafına birkaç dakika sonra iletilmiş olacak GİB servisleri üzerinden. Amazon faturası kesme adımları bu şekilde oluşuyor. Bir tane de tekrardan fatura kesme adımını göstermek istiyorum. Yani artık çünkü Amazon carimiz kayıtlı. Bir daha Amazon carisine kayıt açmamıza gerek yok. Peki bu şekilde olursa nasıl fatura keseceğim? Yine satışlar faturalar sayfasını açıyoruz her zamanki gibi.
Yeni fatura ekle butonuna tıklıyorum. Amazon'a daha önce fatura kestiğim için tekrardan buradan müşteri ekle deyip Amazon kaydını açmama hiç gerek yok. Sadece Amazon'un adını yazıyorum. Birkaç tane harfini yazmam yeterli. Veri tabanında kayıtlı olan Amazon carisini getirecektir. Klavyeden Enter tuşuna tıkladığımda biraz önce yaptığımız gibi özel alanlar açılacak. Diyelim ki bunun tarihi de 18.08.2021 olsun. PO numarası giriyorum gibi. Örnek sadece. Bu sefer de temel fatura olarak oluşturalım. Müşteri özel numarasının da müşteri numarasının da 220 olması gerektiği olduğunu varsayıyorum. Daha önce ürün eklediğim için aynı ürünü eğer faturalandıracaksam kaydetmeme gerek yok. Aynı caride olduğu gibi kayıtlı olan tüm dataları bu şekilde yazarak sisteme çekebiliyorsunuz. Fatura ekledim. Bir tane daha ürün ekleyelim. O da kayıtlı bir ürünümüz olsun. 37 lira olsun. Bu da vergi oranlarını değiştiriyorum. Fatura açıklaması. Son kontrollerimi yaptıktan sonra faturayı artık kaydedebilirim. Cari kartı kayıtlı olduğu için bir daha kayıt açmadık. İşlemler daha hızlı gerçekleşti gördüğünüz gibi. Bizim sistemde her zaman birfatura.com'da eğer kayıtlı olan bir cariye tekrar tekrar fatura kesiyorsanız her seferinde bunu veri tabanından biraz önce gösterdiğim gibi yazarak çağırabiliyorsunuz. Kolayca oluşturabiliyoruz. Taslağı kontrol ediyorum. Biraz önce kestiğimiz faturaya farklılık olarak BirFatura açıklaması girmiştim. Hem de onun yerini göstermek istiyorum sizlere. Tam bu aşağıdaki gördüğünüz açıklama kısmına fatura bilgileriyle ilgili girdiğiniz tüm açıklamalar alt kısma girecektir. Detayları bu alandan görebilirsiniz. Eğer fatura ile ilgili düzenleme yapılacaksa tekrar faturayı düzenle butonuna tıklayıp buradan son değişikliklerimi yaparak kaydedebilirim. Biraz önce yaptığımız gibi. Şimdi de toplu değil de tek tek satır olarak fatura kesme adımını uygulayalım isterseniz. E-fatura kes butonuna tıkladığımda faturamızı oluşturacak. Tıklıyorum. Faturamız resmileştirip kesildi. Gördüğünüz gibi yaprak ikonu yok oldu. Artık onun yerine fatura aç butonu var. Resmileştirilmiş fatura üzerinde herhangi bir değişiklik yapılmaz. Yeri geldiği zaman da ona değinmek isterim. Yani resmi kesilmiş bir faturayı sadece fatura düzenle butonuna tıkladığınızda faturayı kesmeden önceki aslında girdiğiniz dataları görebilirsiniz. Onun dışında bir değişiklik kesinlikle yapılamaz.
E-fatura log kısmından faturanın zarflanıp iletilme adımları, eğer hata varsa, GİB'ten bir hata döndüyse o kısımdan görebiliyoruz. Bunun dışında faturada resmi olarak herhangi bir değişiklik yapılamaz. Genel olarak Amazon'a fatura kesme adımları bu kadardan oluşuyor. Eğer sormak istediğiniz herhangi bir durum olursa teknik destek birimimize her zamanki gibi iletişim kanallarımızdan yazarak destek alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.